Ben sinir bilimciyim. Şu anda etrafta gördüğümüz hiçbir şeyin gerçekliğinin ispat edilemeyeceği bir evrende yaşadığımızı size net olarak söyleyebilirim. Fakat bunun içerisinde bir fizikçi Albert Einstein'da dikkat çektiği gibi evrenin en enteresan tarafı anlaşılabilir olmasıdır diyor. Dille, mantıkla, bilimle ve akılla oturup bu evrenin üzerinde çalışabiliyoruz. Bizim ortak çalışabilmemiz için verilmiş bir nimet olduğunu düşünüyorum akıl ve bilimin. Öbür türlü biraz önce size anlatmaya çalıştığım örneği tekrar bir zihnimizde geçirirsek o kapalı odada evreni anlamaya çalışmanın beyhudeliği bugün içinde bulunduğumuz hali örneklemek için verdiğim bir örnekti. Eğer bakmazsanız, baktığınızı yanınızdakiyle birlikte istişare edip üzerinde çalışmazsanız, onun nasıl olduğuna dair derinlikli bir sorgulama yapıp adına bugün bilim dediğimiz bilgi elde etme yöntemlerini kullanmazsanız başka bir şey bilebilme imkanınız yok. O zaman o boş zihni bir şeyle dolduracaksınız. Neyle? Biri gelip size bir şey diyecek. Ha, demek ki böyle diyeceksiniz. Sizin için bir anlamsal bütün yazacak. Ona tamamen kapılıp gideceksiniz ve onun dediği gibi dünyayı göreceksiniz. Bu da bir seçenek. Ama ben bu seçeneği tercih etmiyorum. Bu seçeneği tercih etmemizin bizi maalesef iyi yerlere götürmediğini görüyorum. Akıl ve bilim ne kadar kirletilmiş, kenara itilmiş, inanca, vicdana ve estetiğe yabancılaştırılmış terimler olsa da çok yakında şu gelecek. Bir kimyasal reaksiyonun güzelliğinden, bir teknolojik ürünün insana ne kadar haz verdiğinden, bir buluşun sanatsallığından bahseden yeni bir bilim gelecek. Ve bunu inşallah hemen şu anda büyümekte olan nesil yapacak. Bugünkü bilimde estetik yok. Bugünkü bilimde vicdan yok. Bugünkü bilimde doğadan örnek almak çok zayıf. Hemen hemen yok. Bir sonraki nesil bunu yaptığı zaman o zaman diyeceğiz ki iyi ki böyle bir bilim var. Bugün bilim eksik ama tam değil. Benim görüşüm bu.